Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle farklı bir oyun. World of Warships'tan tamamen farklı bir oyun olan War Thunder'ı oynayacağız. War Thunder, size öneriyorum tabii War Thunder'ı. Nedenini sorarsanız her tür uçak, tank, gemi her şey var. Bir bakmanızı öneririm. Ben şimdi uçakla oynuyorum arkadaşlar. Türü sanırım avcı uçağı. Bu arada bu oyundaki en sevdiğiniz uçağı kendinize bağlı yani. Ben uçakla oynuyorum genellikle. Tank falan oynamıyorum ben. Ama oyundaki her şey çok iyi. Tank, gemi ne varsa. Ha bir de bir şey daha. Bu oyunda ölmeniz çok normal. Yani ölürseniz kızmayın. Çünkü uçakların sus noktaları da var. Alper savaşı gibi. Mesela atıyorum şu camı görüyorsunuz ya. Mouse'da. Camda mesela bir ölebiliyor. Ya da kanattan vurunca kanat kopabiliyor. Yani oyun çok gerçekçi, ondan sonra yani öyle, ben de ölebilirim, siz de ölebilirsiniz. Şu an gerçek savaş yeri. Şimdi arkadaşlar çok ses çıkıyor. Tamam. Şimdi ilk olarak ana amacımız ne diyeceksiniz? Düşman uçaklarını patlatmak. Ana amacımız. Bu arada kontrolle bilmeyenler için kontrolle roket atıyorsunuz. Ben şimdi doldurmam gerekiyor ama bunu gerçek savaş olduğu için. Ha, tabi diyeceksiniz peki abi havada doldurabiliyor muyuz? Evet, farklı bir savaş türünde doldurabiliyorsunuz. RCD savaş var. Onu ben tabii çok oynamıyorum. İsteyen oynayabilir de orada çok fazla böyle hızlıca uçak gelişemiyorsunuz. Ha, bir de benim hangi uçağa gitmek istiyorum? Mi'lere. Mi'leri bilen bilir. Bilmeyenler için ben birazcık söyleyeyim. Mi'lerin iniş takımları olmasa bile en iyi özelliği iniş takımı olmasa bile inebiliyorlar. Çünkü kanatlarının altında bir motor var. Onunla iniyorlar. Bir de şey var. Uçan kale diyebiliriz. Çünkü bildiğin adamlarda yani uçaklarda kocaman toplar var. Adama bir tane pil yapıyor yani diye vurduğu uçak tahtalı köye direkt. Direkt tahtalı köye.
Ki özellikle bir de önünden vursun. Of, GG. Hiçbir şey yapamaz. Kuyruktan, kanattan, neresinden vurursa vursun o adam GG olur direkt. Fena onun topları. Bir de 48 tane güdümlü hava roketi var. Üf. Şöyle ben bir ineyim. Yavaşla. Lan bu arada çakılmak da var. Söyleyeyim. Ve iniş takımları da kırılabiliyor. Çok kötü yaklaşıyorum. İyi bari. İndim bu sefer. He, önce hiç inmedim mi diye soracaksınız da indim önceden. Dedim. Arkadaşlar motorumuzu çarparak kırdık. Aferin bana. Ama neyse ki burada onarım yaparken of. Lan arkada gitti. Sanırım biraz kötü indiriyorum. <laughs> Sadece ön iniş takımları var. Bakalım kaç asırda onarılacak. He, şakasını söylediğimi bilin, aşağıda yazıyor çünkü. Bir de size en önemli bilgilerden biri şu sol altta bazen hasar aldığını gösteriyor. Siz O'ya basarak da böyle basıp tutarak yani görebiliyorsunuz böyle neyin hasar alıp almadığını. Öyle görebiliyorsunuz. İniş takımlarını da gösteriyor diye biliyorum. Aynen. İniş takımlarını da gösteriyor. Şimdi. Diyecek soranlar olabilir. O roketi biz nasıl kullanacağız? Tam olarak ben de bilmiyorum. Tahmin atıyorsunuz roketi. Tahmin atıyorsunuz ama güdümlü roketler adından belli olduğu için güdümlü yani. Güdümlü diyor, piyu diye. Şimdi. Biraz adaşım hızlan ya sen de. Tabii dediğime bakmayın, 300'de falan gidiyor şu an uçak da. Benim için yavaş. Jetle ben önce jet test uçuşu yapabiliyorsunuz bu arada. Her ülkeden. Ona göre devam edin. Ben Almanları sevdim. Ama normal araştırabilirlerden test uçuşu yapamıyorsunuz. Sadece en sağdaki premiumlardan test yapabiliyorsunuz. Ama mi'leri biliyorum ki onlar çok fena. O zaten benim ana uçaklarımdan biri olacak arkadaşlar. Bir alayım onu ben elime. Şimdi. Üf. Bu adaşımızın pervanesi mi kırılmış? Ne olmuş buna? Diyeceğim. De. Abi hiç. Aha. Bir tane hamsi. Beleş. Beleşe.
Şimdi. Kaçma. Ana yağ ısınmış lan. Sol üstten görüyorsunuz. Yağ bir su bir sıcaklıklarını gösteriyor. Gerçek savaşlarda onda var. Orada da var. Ya, hız aşırtma kullanabiliyorsunuz ama hız aşırtmada böyle yağ, su falan ısınıyor bayağı. Ona dikkat etmeniz lazım. Çünkü o mesela yağ atıyorum ben de 96 dereceye çıkarsa bayağı şey oluyor. Ya arkadaş iyi ki bir tane uçak bulacaktık ya. Hemen aldık yine. Ne olmuş? O abi, o adam GG. Her şeyini kırmış artık o çocuk. Düşüyor. Sanırım arka kuyruk kopmuş. Çakıldı yere. Bayağı vurdum bu arada. Asist alacağım büyük ihtimal çünkü yaktığı için evet. Yanınca siz her türlü asist alırsınız çünkü en fazla hasarı yangın veriyor. Yangında da yapamıyorsunuz. Tüh, top tutukluk yapmış. Ne uçuyor ya? Takım arkadaşlarım nerede acaba? Şuradan biraz tank avlayalım. Vuramıyorum ki arkadaş. Bu ABD'nin uçaklarını Almanlar bir tane vurursa patlatıyor da. Manevraları iyi bunların. Dedim bak. Bir tane vurdum, gitti uçak direkt. Hadi yallah. Köyüne. Köyüne. Ha, gitti. Şimdi gideceğim. Ya hasar vermişler sanırım. Yok. Ben ADG ADK derken yakmışım. Görev başarılı. Tamam arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.